Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Umut. Bugünkü videomuzda sizlere Türk televizyon tarihinin en çok reyting alan on dizisini açıklayacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Listemizin onuncu sırasında İkinci Bahar dizisi yer alıyor. İkinci Bahar dizisi bir Türkan Şoray ve Şener Şen efsanesi bir dizidir. E, mahalle dizisidir. Bulunduğu dönemde reyting rekorları kıran bir dizidir. Listemizin onuncu sırasında İkinci Bahar dizisi bulunuyor. Listemizin dokuzuncu sırasında Deli Yürek dizisi bulunuyor. Deli Yürek dizisi bir Osmanlı sınav klasiğidir ve Kenan İmirzalıoğlu'nu Kenan İmirzalıoğlu yapan dizidir. Bulunduğu dönemde pazartesi akşamlarının reyting rekorlarını kıran dizisidir. Listemizin sekizinci sırasında Yaprak Dökümü dizisi bulunuyor. Reşat Nuri Güntekin'in yazdığı roman yüz altmış sayfaydı fakat Yaprak Dökümü dizisi tam beş yıl sürdü. Listemizin yedinci sırasında Aliye dizisi bulunuyor. Aliye dizisi salı akşamlarının fenomen dizisiydi. Listemizin altıncı sırasında Aşk-ı Memnu dizisi bulunuyor. Türk televizyon tarihine geçen dizi adeta reytingleri alt üst etmişti. Listemizin beşinci sırasında Çocuklar Duymasın dizisi bulunuyor. Çocuklar Duymasın dizisi iki bin yılların başında T G R T kanalında başlamıştı. A T V'ye transfer olduktan sonra film adeta reyting rekorlarını alt üst etti. Listemizin dördüncü sırasında Binbir Gece dizisi bulunuyor. Şehrazat'la Onur'un kıskandıracak aşkı dillere destan oldu ve yıllarca ekranlarda kaldı ve reytingler ve izlenme oranları adeta tavan yaptı. Listemizin üçüncü sırasında Muhteşem Yüzyıl dizisi bulunuyor. Muhteşem Yüzyıl dizisi T V dünyasının adeta devrim yapan bir dizi oldu. Adı giden bir dönem dizisi oldu. iki. Listemizin ikinci sırasında Kurtlar Vadisi Pusu dizisi yer alıyor. Kurtlar Vadisi olarak başladı. Aradan on iki sene geçti. E, Kurtlar Vadisi Pusu olarak devam ediyor ve hala zirve. Listemizin birinci sırasında Asmalı Konak dizisi yer alıyor. Türk televizyon tarihi rekortmen dizisi oldu. yüzde seksen ikilik bir izlenme oranına ulaşan dizi Türk televizyon tarihinin en çok izlenen filmi oldu. E, tabi izlenme oranları böyle olunca da dizi hakkında fazla söze gerek yok. Bugün şu dönemde hala dizi devam etse pazartesi akşamlarının en çok izlenen dizisi olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Türk televizyon tarihinin reyting rekorlarını kıran on dizisini açıkladık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.